Evet, Ahmet abi de akşam sabaha karşı daha doğrusu tuttu 7,5 kiloluk sazanı şu an iadesini gerçekleştiriyor. Ya tam ölçümlerini yapmadık ama 7,5 ile 8 kilo olduğunu düşünüyoruz. Daha evvelki avlarımızda tespit ettiğimiz üzere. Biraz fotoğraf çekindiğimiz için balıklar biraz oksijende fazla kaldığı için şu an yorgunlar, bitkinler, bir de geceden sabahtan kalmalar. Ahmet abi şu an temizliyor ve salımını gerçekleştirecek. Ahmet abi, seni tebrik ederim bu davranıştan ötürü.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ ol. Her zaman.
Küçüklerine, büyüklerine güzel örnek oluyorsun her zaman her avında.
Her zaman.
Tabii biz her avını senin paylaşmıyoruz. Paylaşma fırsatı bulamıyoruz. Ama biz biliyoruz senin nasıl av yaptığını, nasıl bir sportif sazancı olduğunu.
Allah razı olsun.
Her zaman yanındayız. Böyle güzel avlarda Allah daim etsin bizlere.
Önemli olan burada balığın dengesinin kaybolmaması, suya bile biraz alışması. Büyükleri salmazsak çocuklarımıza, geleceğimize balık bırakamayız.
Çok doğru sözler Ahmet abiden. Biraz ileri geri yap abi.
Azı bulamayan çoğu kanaat getiremez.
Aynen. Biraz ileri geri yap.
Bu da bir gerçek yani.
Bakalım canlanacak mı? Herhangi bir sorunu yok balın. Yalnız işte dediğim gibi oksijen de biraz fazla kaldı. Fotoğraf çekmeye çalıştık. Balıklar güçlü olduğu için bizi zorladılar biraz fotoğraf çekerken. O yüzden biraz yorgunlar ama sağlık durumları çok iyi. Sonuçta gene doğal ortamına geri kavuşturuyoruz. Sportif sazancılığın güzel tarafı da bu. Doğrusu. Gidecek abi, bırak yavaş yavaş.
Hadi oğlum.
Gidecek, bırak.
Hadi oğlum.
Yavaş yavaş bırak, gidecek. Bırak gidecek. Tamam.
Ya.
Hadi hoşça kal gülüm. Güle güle.
Herkese rastgele.